Merhaba çocuklar. Bu videomuzda Arduino elektronik kartımızı farklı güç kaynakları kullanarak nasıl çalıştırabiliriz onu deneyeceğiz. Burada basit bir led yakma devresi oluşturdum. Öncelikle Arduino'muzu bilgisayara bağlayarak çalıştırmayı göstermek istiyorum. U S B kablomun bir ucu Arduino'mda, diğer ucunu bilgisayarımın U S B girişine takarak çalıştırabilirim. Bakın Arduino'ma güç geldi ve devremin çalıştığını görmüş oldum. Peki bilgisayarımız yoksa veya o an başka biri tarafından kullanılıyorsa yapmış olduğum devreyi nasıl kontrol edeceğim? O zaman bir tane powerbank kullanabilirim. Arduino'mun U S B kablosunu alırım, powerbank'ime takarım ve gördüğünüz gibi ledim yanar, Arduino'm çalışır. Peki bilgisayarım yok, powerbank'im yok veya var da o an, e, bir başkası tarafından kullanılıyor. Şimdi ne yapabilirim? dokuz volt pil kullanabilirim bir de adaptörüyle beraber. Şimdi onun dokuz volt pille nasıl çalıştırılır onu size göstermeye çalışayım. Adaptör bağlantısını yaptım. Arduino'da şöyle siyah bir bölüm vardır. Pilimin adaptörünü buraya bağlayacağım. Bakın devrem çalıştı. Arduino'm çalıştı. Eğer elinizde bu adaptörden yok ise ne yapabilirsiniz? Bir maker her durumda çözüm bulabilmelidir sevgili çocuklar. Bunları alalım ve şurada görüyorsunuz artı eksi olan kısımlar var. Breadboard üzerimdeki artı alana bağladığım jumper kablonun bir ucunu pilimin üzerindeki artı yazan kısma, G N D toprak bağlantısının olduğu eksi yazan kısmı ise pildeki eksi yazan kısma bağladığımda bakın ledim yanıyor. Peki bilgisayarım yok, powerbank'im yok, dokuz volt pilim adaptörüm yok. Bu durumda devremi kontrol edebilmek için ne yapabilirim? Annecimden, babacımdan destek alabilirim. Mutlaka evde annenizin ya da babanızın cep telefonu vardır ve o cep telefonunun şarj aleti de vardır. İşte cep telefonunun şarj aletini kullanarak da Arduino'ma elektrik verebilirim ve devremi kontrol edebilirim. Bunun için yapmam gereken şarj aletini aldık. Şu kablosunu ayırdım. Farklı bir alana koydum.
Şarj aletimin adaptörüne Arduino Uno'mun U S B kablosunun diğer ucunu şu şekilde takıyorum. Şimdi bunu çalıştırabilmek için bir adet prize ihtiyacım var. Bu noktada annenizden babanızdan yardım alabilirsiniz. Bunu buraya taktığım an Arduino'ma elektrik geliyor, Arduino'm çalışıyor ve devremi de doğru yapıp yapmadığımı kontrol edebilmiş oluyorum. Evet çocuklar, bir maker elindeki malzemeleri kullanarak her durumda çözüm üretebilmelidir. Hadi bakalım maker nedir araştırın.